Haluk Levent'e yaptığı suçlamanın ardından Deniz Akkaya binlerce takipçili hesabını kapattı. Ülkemizde yaşanan deprem felaketinin ardından ekibiyle birlikte afet bölgesinde depremzedelere yardıma koşturan Haluk Levent, sosyal medyada kendisini hedef gösteren kişilerle de mücadele etmek durumunda kaldı. Bunlardan birisi de eski ünlü manken Deniz Akkaya oldu. Instagram hesabından yaptığı paylaşımda Sezgin Baran Korkmaz ile el ele bir insana para teslim eden insanlar cahildir. Bu bir özel uçak fotoğrafı değil. Bu geçmiş davaları değil. Bu fotoğrafın açıklaması yoktur demişti. Ardından dünden beri kaç defa özür diledin acaba? Dürüstsüzlük böyle bir şey. Saklayacak şeyi olmayan adam Elif gibi dik durur. İki ay öncesinde dolandırdığın insanlar yayına çıkmak için bekliyor. Az kaldı, hazırlan şeklinde bir açıklama daha yaptı. İddiaların odağındaki Haluk Levent, Twitter'dan yaptığı cevabi açıklamada Akkaya'ya beş milyon liralık tazminat davası açacağını ve bu davayı da depremzedeler için kullanacağını söylemişti. Deniz Akkaya, magazin gündemine bomba gibi düşen paylaşımlarının ardından binlerce takipçisinin bulunduğu Instagram hesabını açıklama yapmadan kapattı.